Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Discord'dan oyun veya bilgisayarınızın sesinin karşıya gitme sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Çözümlerimize geçmeden önce kulaklık kullanıyorsanız veya mikrofon kullanıyorsanız farklı bir girişe takmayı deneyin arkadaşlar. Atıyorum kasanızın ön panelindeki girişte kullanıyorsanız arka tarafı deneyin. O şekilde bir sorunu çözüme ulaştırmaya çalışın. Eğer çözülmediyse zaten çözümlerimize devam edeceğiz. Şimdi geliyorsunuz ilk işlem olarak sağ alttan ses simgemize, hoparlör simgemize sağ tık yapıyoruz ve buradan ses ayarlarını aç diyoruz arkadaşlar. Arama yazarak da ses ayarlarını aç buraya yazın. Zaten çıkar. Ee, bakın sağ tarafta ses denetim masası var. Buraya basıyoruz. Bastıktan sonra şöyle bir alan bizi karşılıyor. Bakın burada kayıt kısmı var arkadaşlar. Kayıta basıyorsunuz üst taraftan ve aşağıda stereo karışımı diye bir seçenek var. Bu devre dışı olacak. Buradan sağ tık yaparak e, buradan devre dışı bırak diyerek bunu kapatıyorum arkadaşlar. Tamam diyorum ve uygula diyorum. E, ilk çözümümüz böyle. Tekrardan ses denetim masamıza gelelim. Çözülmediyse işlem, yani mesela ben işlemleri göstereceğim. Siz deneyin. Çözülmediyse tekrardan devam edin bizim işlemlerimize arkadaşlar. Ee, şimdi devam ediyoruz. Ve buradan bakın kayıt kısmına bastık. Mikrofon seçeneğine tekrardan geldik ve sağ tık buradan özellikler diyorum. Mikrofonun üzerine, yani hangisini kullanıyorsanız zaten yanında tik olacak. Bu şekilde mikrofon özellikleri geldi. Buradan geliştirmeler kısmına basıyorum arkadaşlar ve burada bakın iki tane seçenek var. Öncelikle gürültü tutmayı açın ve deneyin arkadaşlar. Olmadıysa akustik eko iptalinde oyun sesiniz veya bilgisayarın sesi karşıya gidiyor mu? Bunları da denediniz, çözülmedi. E, geliyorsunuz buradan gelişmiş kısmına ve bakın bunun seçili olmasına dikkat edin. İki kanallı on altı bit e, dört bin kırk sekiz bin hertz D V D kalitesi olacak arkadaşlar. kırk sekiz bin hertz D V D kalitesi yaptığınız zaman e, düzelebilir sorunuz. Bunu da bu şekilde olduğuna e, önem gösterin arkadaşlar. Yani bu tikler açık olsun. Bunu da böyle yapın. Bir de öyle deneyin. Ses denetim masası ile işimiz bitti arkadaşlar. Artık Discord'umuza geçebiliriz. Discord'umuzu açtık. Sol taraftan, sol alt taraftan bakın kullanıcı ayarları kısmı var burada. Buna basıyorsunuz. Bastıktan sonra geliyorsunuz uygulama ayarlarında aşağıda bakın ses ve görüntü sekmesi var. Buraya basıyoruz. Bastıktan sonra öncelikle şurayı kontrol edin arkadaşlar. Mesela giriş aygıtınız mikrofonunuz seçili olsun. Çıkış aygıtınızda hoparlörünüz seçili olsun arkadaşlar. Eğer kulaklık kullanıyorsanız zaten kulaklığınız seçili olacak. Bunu kontrol ettiniz. Ondan sonra geliyorsunuz aşağıda bakın giriş hassasiyetini otomatik olarak belirle var. Bunu kapatın arkadaşlar ve deneyin. Bakın kırk desibel mesela. Bu şekilde böyle işte deneyin. Bakın e, hassasiyeti zaten azalttığınız zaman, şöyle yaptığınız zaman vesaire e, karşı tarafa ses gitmeyecektir. Ama tabii sizin sesiniz de azalacak. Çünkü siz e, hassasiyetini düşürüyorsunuz. Bu işlemden sonra tekrardan bir Discord'da deneyin. Bakalım sorununuz çözülecek mi? Son olarak bir çözümümüz daha var. Buradan çıkalım. Herhangi bir ses kanalına girin arkadaşlar. Bunları kapatayım.
Bakın burada Krisp tarafından sağlanan gürültü azaltma sekmesi var. Buna basıyorsunuz ve açıksa kapalı yapın, kapalıysa açık yapın. Bir de öyle deneyin. Ee, çözümlerimiz bu kadardı. Son olarak da şunu göstereyim arkadaşlar videoyu kapatmadan. Buradan tekrardan ses ve görüntü kısmına geldiğiniz zaman artık hiçbiri e, sorunuzu çözüme ulaştırmıyorsa gelin buradan ses etkinliğini bas konuşa alın. Bir tane tuş buraya atayın arkadaşlar ve bas konuşla Discord'u kullanın. Bu şekilde zaten karşıya ses gitmesi imkansız. Yani siz sadece bastığınız zaman konuşacaksınız. O yüzden karşı taraf sizin e, diğer seslerinizi, bilgisayarınızın seslerini duymayacak arkadaşlar. E, sorularınız olursa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.